Şimdi üniversite sınav yerleştirme sonuçları açıklandı. Şehir dışını kazanan çiçeği burnunda üniversiteliler şimdi de ev ve yurt telaşına girdi. Allah kolaylık versin. Fırsatçılar da çünkü devrede, kiralar deyim yerindeyse uçtu. Öğrenciler de şimdi kira sınavıyla yüzleşiyor.
Sonuçlar açıklandığı zaman ev sahiplerimiz arıyorlar. İşte üniversite sınav sonuçları belli olacak. Bir 10 gün 15 gün daha bekleyelim. Fiyatlarımızı artıralım.
Yükseköğretim Kurumları sınavı yerleştirme sonuçları açıklandı. Devlet üniversiteleri doldu, fırsatçılara da gün doğdu.
Aylarca çalıştınız. Sonunda istediğiniz üniversiteyi kazandınız. Ancak önünüzde bir sınav daha var. O da ister ev ister yurt için ödeyeceğiniz kira.
Bazı mülk sahipleri okul dönemini fırsat bildi, kiraları şişirdikçe şişirdi.
Bir öğrencinin tek başına çıkması zor ve bu konuda ev sahipleri hani biraz fırsatçılık yapıyor. Yani fazladan fiyat, fahiş fiyatlarımız var.
Üniversitelerin açılmasıyla kira fiyatlarında Ankara, İstanbul ve İzmir'de haliyle büyük artışlar oldu. Özellikle üniversitelerin olduğu bölgelerde %15, %20 oranında bir artış görüyoruz.
Örneğin 2 hafta öncesine kadar kira bedeli 25 bin lira olan bir ev, üniversitelere yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıyla bir anda 30 bin liraya fırladı.
Öğrencinin çaresi yok, mecbur gidecek diye kazıklıyorlar <laughs> birazcık. Ev kiraları korkunç ya. Benim 5 kişi çıkan arkadaşlarım var eve.
Üniversitelerin açılmasına sayılı günler kaldı. Ev bulma telaşı da arttı. Öğrenciler kara kara düşünüyor. Emlakçılar ise hem yurt hem ev sahiplerine vicdanlı olun çağrısında bulunuyor.
Ev sahiplerimizi birazcık daha böyle fırsatçılığın ötesinde vicdanlı olmalarına yöneltmek istiyoruz. Ailelerin çok zorlandığını biliyoruz. Bu çocuklar hepimizin çocukları.
Özel yurtlarda da durum farklı değil. Tek kişilik oda fiyatları 35 bin ila 65 bin lira arasında değişiyor. 5-6 kişinin kaldığı odalarsa 15 bin ila 20 bin lira arasında.
Yurt fiyatları özellikle özel üniversitelerde inanılmaz pahalı. Neredeyse bir okul parasına geliyor. Belki yarısı olsa bile çok pahalı.
Daha şimdi yeni zam geldi.